İyi ettik değil mi?
Çok etmişsiniz.
<laughs> İyi, Allah razı olsun.
Sizin dışında da kimse gelmiyor zaten buraya.
Oy canım ya.
Ya.
Kimse uğramıyor mu?
Kim gelecek ya? Kimimiz var bizim?
Vekiller uğruyor mu?
Vallahi vekiller gelmiyor.
Milletvekilleri.
Geçen bir şey geldiydi. Belediye reisi.
He, hangisi?
Büyükşehir.
He. Ne yaptı?
Bir de ondan önce şey geldi. Ne onun adı? Aycan. Ne Aycan o?
Sefer Aycan.
Sefer Aycan geldi.
He.
Başka da kimse. Allah'ın bir kulu yok.
Yok mu? Ne diyorlar abi sizin sorunlarınızı çözmeye hiç?
Abi sorunlarımızı kim çözdü bizim? Allah çözer anca.
Sorunlarını biliyorlar mı peki?
Bilmiyorlar demek ki ne. Bilmiyorlar ki ne. Her şey iyi demek ki ne.
Sorunların ne abi? Sorunların ne? Söyle de herkes duysun madem öyle.
Abiciğim hayat pahalılığı var bir yani.
Gösterelim onları.
İnsanlar biraz yarını göremiyor. Sen görebiliyor musun?
Yok abi, mümkün değil.
Yani. Ama iyi olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah iyi olacak.
Beraber yapacağız.
Tabii ki.
Var mı yapacağım bir şey?
Allah razı olsun.
Abi Allah'a emanetsin.
Başarılar kardeşim.
Allah razı olsun.